Merhaba arkadaşlar. KadınAdam Podcast yayınımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kısa bir sürenin ardından tekrar sizinle beraberiz. Umarım bizi özlemişsinizdir.
Ben çok özledim gerçekten.
Kimi?
Yani konuşmayı böyle mikrofona falan gerçekten çok özledim. Seninle de zaman geçirmeyi özledim böyle.
Ben de öyle. Bugünkü konumuz bildiğiniz gibi sizin de birkaç gün önce üniversite sonuçları açıklandı. Kimi arkadaşımız istediği yeri tutturdu, mutlu oldu. Kimi arkadaşımız hedefinden aşağıda kaldı. Ama bir şekilde sonuçlandı. Umarım herkes için hayırlısı olur öncelikle. Bugün bu konuyu konuşmak istedik biraz. Sen ne demek istersin Beren?
Yusuf, ömrümü yedin demek istiyorum. Bu ciddiyet ne? Sanki bizi dinleyenler de takım elbiseyle oturup ya da röpteşambırlarıyla sabah kalkıp oturup bizi dinliyorlar.
Belki de öyledir. Nereden biliyorsun?
Ne güzel ütopyalarda <laughs> yaşıyorsun ya.
Podcast'in gizemi bu.
Bizi izleyen kitlenin kırk beş yaşında olduğunu düşünürsek belki böyle de olabilir. Şimdi bilemeyiz.
Belki amuda kalkıp izliyorlar, bilemeyiz ki.
Şimdi üniversite.
Evet.
Ee, nasıldı üniversitenin hayatın senin?
Üniversite hayatım tam bir fiyaskoydu benim için.
Niye?
Ben yaşadığım şehirde, zaten ailemin ikamet ettiği şehirde üniversite okuduğum için açıkçası hiçbir şey anlamadım. Trafik, yok işte bir saat otursam bir kahve içsem geç kalacağım. Bilmem ne. Bütün arkadaşlarımıza öneririm. Tabii artık geçti o işte de. Ya şehir dışında bir üniversitede okuyun. Hem kişisel gelişiminiz için hem de üniversiteden keyif almanız için daha iyi olur.
Ama bak seni dakik etmiş mesela. Böyle yani gündelik hayatta çok dakiksin. Büyük bir ihtimalle de hani dört sene boyunca asker gibi işte bu saatte kalkmam lazım çünkü o yüzden trafiğe yetişmiyorum falan, hani derse geç kalmayayım kafasındasın. Ben mesela derse geç kalmaktan her zaman ilk dersleri kaçırıyordum <laughs> yani. İlk ders.
Ama o karakterle alakası var. Yani ya kişisel özellik o. Yani ben dakik her zaman, çocukken de dakiktim, şimdi de dakikim, fark etmez yani. Onu bana üniversitenin kattığı bir şey değil. Ben hiçbir zaman hayatımda hiçbir yere geç kalmadım.
Ben sınavlar dışında her zaman üniversitede geç kaldım.
Ben de tam tersi.
Ne kadar garip ya. Nasıl er- nasıl vaktinde gidebiliyorsun ki?
Çok erken kalkıyorsun işte, hazırlanıyorsun filan.
Hayır, erken kalkmayı ben de yapıyorum. Mesela erken kalkıyorum, onda sorun yok ama ben çıkamıyorum. Niye bilmiyorum ya.
E makyaj yapıyorsun sen. Bir daha aynaya bakıyorsun, üstünü giyiyorsun, sonra bir daha olmadı deyip değiştiriyorsun, sonra bir keyif kahvesi içeyim diyorsun, sonra bir şeyler yapıyorsun. Sizin işleriniz uzun.
Hayır, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben anladım sorunun nerede olduğunu. Üniversite bitti, ben sorunu anladım. altı sene üniversite, sorunu son senenin son günlerinde anladım yani. Ne biliyor musun?
Ben sabah kalktığımda kahve faslını çok uzun tutuyormuşum. Ama Einstein'ın zaman ve mekan kavramı sabah kalktığımda benim için yavaş işlediği için anlayamıyordum yani.
Ben de kahve fazla hiç olmadı. Ben sabah kalkardım, sigaramı içerdim, üstümü giyinirdim, hemen çıkardım. yirmi beş dakika maksimum.
Sabah kalktığın gibi sigara içiyordun.
Ben öyleyim ne yazık ki.
Nasıl yani mesela nasıl içiyorsun?
Gözümü açtım mı?
Ha?
Elimi atarım, gözüm görmese bile sağ köşemdedir hep.
Ha?
Çat çat yakarım, o beni ayıltır hemen.
Yatakta. Yatağında sigara içiyorsun.
Bu kadar özel hayatımı paylaşmak zorunda mıyım? Şu an konumuz üniversiteler.
Almayacağım seni.
Ve gerçekten arkadaşlar sizi uyarıyorum. Kendi şehrinizde üniversite okuyorsanız emin olun ki hadi birkaç ay götürür sizi üniversitenin heyecanıyla falan ama bir iki sene sonra bıkacaksınız. Bir kere annen arayacak. Neredesin oğlum? Baban arayacak. Neredesin oğlum? Bir şehir dışında olsan öyle bir şey yok. Burada ya biraz arkadaşlarımla takılayım desen abi hemen yok. Şimdi beş olursa işte akşam trafiği, iş çıkış trafiği, ben dokuzda eve giderim. Eve gidersem erken kalkacağım, geç kalamam bilmem ne. Gerek yok ya. Gideceksin şehir dışına.
Şehir dışına gideceksin, annem baban arayacak, diyeceksin ki anneciğim ders çalışıyorum. Halbuki arka planda kop kop arkadaşlarla çekirdek partisi. <laughs>
Yani artık partinin siz demek ki çekirdek partisi yapıyormuşsunuz da. Neyse. Benim tercihim bu şekilde. Peki senin üniversite hayatın nasıl geçti?
Ya benim üniversite hayatımda ben ilk derslere hiç gitmedim. Ben tıp okudum biliyorsun. İlk derslere hiç gitmedim. Bilmem yani ilk ders ben hiç bilmem. Ondan sonra çok uzun saatler olduğu zaman ilk derse girmem, son derse de girmezdim. Yorulurdum, bünyem çok narin olduğu için. Onun dışında ders çalıştım eşek gibi. Finallerim benim çok ağır olduğu için. Öyleydi yani. Tıbbın nesi eğlenceli ki? Hiçbir şey eğlenceli değil. Herkes mesela fakülte işte hemşireler var, tamam mı? Eczacılar var. Adamlar bir günde dört tane dersleri var, beş tane dersleri var. Bizim sabahtan akşama on tane dersimiz var. Bir bakıyorsun camdan dışarıya küçük Emrah gibi adamlar sigara içiyor, kahve içiyor. Dersleri arasında iki saat falan var. Sen orada hayatını sorguluyorsun. Ben nereye düştüm? Bu altı sene biter mi birader falan, bu kafadasın yani.
Ama bu sadece tıp için geçerli değil yani. İlk sene ya da ikinci sene ula bu okul nasıl bitecek kafasına her türlü giriyorsun bir ara ama. Bir de seni kurtaran şöyle bir şey var. Sen Allah'ın şanslı kulusun. Tıp okudun. Diyorsun ki abi ben dişimi sıkacağım. Ondan sonra bir şekilde kendimi idare edecek, yani hayatımı idame ettirecek seviyeye iyi kötü bir şekilde gelirim yani. Aç kalmam. Ama normal standart bir bölümden mezun olan bir adam dört sene bekliyor. Çalışıyor çalışmıyor neyse artık bir şekilde dört sene zamanını geçiriyor ve sonunda bir, kocaman bir soru işareti var.
Ne zaman geliyor o soru işareti mesela? Girdin, atıyorum bir bölüme girdin. Şimdi bölüm vermeyelim de bir bölüme girdin ve işte dünyanın en iyisi olacaksın o bölümde diye giriyorsundur umarım. Yani öyle giriyorsun değil mi?
Yok, herkes kimin ne olduğunu biliyor açıkçası.
Biliyor musun?
E tabii ki biliyorsun yani üniversite tercihi yaparken Yani mesela bir Arel Aydın yazıyorsan ne biliyorsun ki bir cacık olacağı yok. Yalandan bir diploma olsun hesabı o kafada giriyorsun yani.
Mesela erkeksen atıyorum askerlik için, kızsan altın bileziğim olsun diye mi yani <laughs> diye.
Yok, alakası yok. Ne bileyim, şu an günümüzde üniversite okumayan da kalmadığı için artık yani bir nevi de üniversite okumak. Ya açıkçası benim düşüncem şu şekilde, biliyor musun? Herkes de üniversite okumak zorunda değil. Yani derler ya, girdiğin günah değecek diye. Abi sen o dört seneyi veriyorsun oraya. dört sene sabah kalkıp akşam eve geliyorsan ona değsin ya. Gelip bir işletme okusan ne olur, bir özel üniversitede halkla ilişkiler okusan ne olur, hiçbir cacık olacağı yok. O dört sene bir iş dalında kendini geliştirmeye çalışsan çok daha iyi. Ayrıca bütün herkes profesör mü olacak ya da doktor avukat mı olacak? Hayır. Toplumun her bölümünden her çalışana ihtiyacımız var.
Ama Yusuf sistem senden istiyor ya işte en basitinden diyor bir üniversite mezunu ol kardeşim diyor. Yani sistem senden bunu istiyor ama öbür türlü seni almıyor ki. Yani adam mecbur üniversite okumak zorunda bir yere gelmek için.
Ben o şekilde olduğunu düşünmüyorum. Bu bence tabu. Tabularımızı yıkmamız lazım.
E nasıl tabii Yusuf sen gittin iş görüşmesine tanıdık yok. Diyelim ki öyle bir dünyada yaşıyoruz Türkiye'de tanıdık yok. Gittin iş görüşmesine. E adama ne diyeceksin? Bu bir tabudur kardeşim ben üniversite okumadım. Söke söke beni koyacak mısın can diyemezsin.
Çok çok büyük holdingler, çok çok büyük kurumsal firmalar hariç kimse senin C V'ne göre iş alım yapmaz. İki tane oturur, bir tanesi lise mezunudur, bir tane üniversite mezunu. Hangisinin dili daha iyi deniyorsa, hangisi daha sıcakkanlıysa, hangisi daha bakarsa böyle yırtıcıysa onu seçer. Hiç o büyük şirketler için tabii incelerler. Halkla ilişkiler bilmem ne, insan kaynakları falan filan, fasofisa boş hiçbir iş yapmayan insan tipleri.
Ay arkandan meşaleyle gelmesinler senin
İsteyen istediğini gelsin. Kimse insan kaynaklarında çalışıp işte halkla ilişkiler bilmem ne çalışıp da karşıma gelip de ben ticaret yapıyorum, ben iş çalışanım falan filan demesin. Yani bizim anamız dinimiz ağlıyor para kazanalım diye. Şükür halimize. Ama yani oturup orada mülakata girip insanları soru sorup o işi geçecekler.
diyorsun.
E tabii canım. Tabii ki ona da ihtiyaç var ama ben bir kardeşim, dostum, sevdiğim hiç kimseye yönlendirmem. İşletmedir, iktisattır, halkla ilişkilerdir, insan kaynaklarıdır. Fasafisa fasafisa hepsi birbirinin aynısı, sadece isimleri farklı bir sürü bölüm.
Ay Yusuf nefretini kustun. İlmik ilmik nefret akıyor şu an ağzından senin. Bir de sigara yakıyorsun. Yak bir sigara be. Bu kadar sinirlisin yani şu an.
Sinirle alakası yok. Abi eğitim sistemini çok da girmek istemiyorum, sallamak istemiyorum artık ama eğitim sistemini
Ya bu podcast'i yapmamızın sebebi benim ağlanmam olacaktı. Niye insanlar düzgün böyle birbirinin içi içinde fıkı fıkı fakültelerde okurken ben izole bir şekilde altı senemi verdim. Ben bunu sorguluyorum ya. Bana bunu biri geri versin.
ama şimdi sen, senin durumun sadece senin durumlarınla ilgili. Sen hata yaparsan insan ölür.
Hı,
Ben hata yaparsam para kazanılmaz. Arada fark var. Anlıyor musun?
anlıyorum.
O yüzden biraz daha ciddiyet olması gerekiyor.
Ee, ha, cezası bu mu yani?
Yani
Abi böyle üniversite mi olur?
Bir tane şu, şu yayını bir tane tıp okuyan insan benim derdimden o kadar anlar ki. Fakülteyi koyuyorlar küçücük bir yere, küçücük demişim, hastanenin kenarına, başka hiç kimse yok. İnsan görmüyorsun, hasta görmekten başka bir şey görmüyorsun. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir üniversite hayatı yok kardeşim.
Şükür et, şükür et. En azından dört beş sene bir yere gidip de dört beş senenin sonunda elin boş kalmıyor. En azından bir ünvan oluyor, bir şeyin oluyor yani. Bence çok iyi.
Peki sana soru. Sen doğru söylüyor muyum bölümünü söylüyorum. Söyleyeyim. Uluslararası Ticaret ve Lojistik okudun sen değil mi?
Evet.
Tamam. O bölümü mü okurdun yoksa dil bölümüne mi gidip okurdun? Çünkü senin mesleğinde mesela dil çok önemli.
Evet. Açıkçası şimdiki aklım olsa ikisini de okumazdım. Şimdiki aklım olsa ben sağlık bilimlerine çok yatkın değilim. Büyük ihtimalle hukuk okurdum. Yine yaptığım işi yapmaya devam ederdim. Hem hukuksal boyutunu yapabilirdim, hem ticari boyutunu yapabilirdim.
Sana da o zaman altın künyen olurdu. <laughs> E,
Öyle işte yani şu anki aklım olsa. Tabii ki bütün herkes şu anki aklım olsa diyor ama. Gerçi ya abi sistemi konuşmadan da olmuyor. Şu an mesela adam gibi bir yer tutturamayan bir adam veriyor kırk milyar işletme mezunu. Abi senelik kırk milyar ne veriyorsun? Hiçbir işe yaramıyor. Ticarete dökmüşler yani.
ama aile işte bak mesela o konsept nasıl oluyor biliyor musun? Aile okumamış çocuğu okusun istiyor. E çok bilgi sahibi de değil. Diyor ki oğlum üniversite okusun işte bir işe girer benim çektiğimi çekmesin falan filan diyor. Ya zaten hangi üniversite bölümünün garantisi kaldı ki artık yani?
Yani evet günümüzde zaten işsizlik oranı da çok yüksek ama okumak için okumayın abi. Gidin bir iş alanında kendinizi geliştirmeye çalışın.
Ben ne fark ettim? Lafını böldüm özür dilerim. Bir şey desene. Sorun değil falan desene.
Sorun.
Sorun mu?
Evet.
<laughs> Yine de konuşmaya devam edeceğim. Ee, ben soruları inceledim. Ondan sonra işte Türkçe sorularına falan baktım. Fark ettiğim şey neydi biliyor musun? Ya biz küçükken sorular bize daha mı zor geliyordu?
Olabilir açıkçası.
Ya da böyle stres altında olmadığında soruları daha mı kolay çözüyorsun? Ya çünkü gerçekten yani
Ya soruları filan geç. Ben zaten üniversite sınavına karşıyım. Karşıyım abi. Ben üniversite sınavına karşıyım.
nasıl alacaklar Yusuf?
Ya Beren, gözünü seveyim.
Nasıl alacak Yusuf?
Bir insan senelerce lise mise okuyup ondan sonra bir iki saatte bütün geleceği belirlenir mi ya? Hangi insanın kırk elli yılını sen iki saatte belirleyebilirsin? O gün kötü gününe denk gelir.
E nasıl belirlenecek?
Ya da bu insan belki de görsel zekası iyi değildir. Yani işte derslerle arası iyi değildir. Ama çok güzel ticaret yapar, çok güzel pazarlama yapar. Ya da ne bileyim çok iyi bir doktor olacaktır. El işlerine çok zanaatı vardır. Yani ben sınav sistemine karşıyım. Profesyonel bir şekilde hocaların aynı Amerika'da, Amerika'da öyle değil pardon, aynı Almanya'da olduğu gibi çocuklara tavsiyeler vermesi lazım. Tavsiye mektubuyla beraber, öğretmenlerin tavsiye mektuplarıyla beraber üniversite, çocuklar üniversiteye girmesi lazım ki Bu sefer öğrencilerden önce öğretmenleri denetlemek lazım. Öğretmenler de şimdi zaten öğretmenler de aç geziyor. Atanamayan, atanan, bilmem ne, arada kalan. Yani aslında komple
Yusuf, senin istediğin o sistem işte böyle herkesin hak, hukukçu, eşitçi olacağı sistem için en tırnaktan başlamak lazım. Yani birinci sınıftan aslında en mantıklısı nedir biliyor musun?
evet.
Birinci sınıftan beri aldığın bütün notlar on ikinci sınıfa gelirsin bir ortalaması olur, tamam mı? Ondan sonra da gider üniversite seçersin. Aslında olması gereken olay budur. Çünkü adam oturur çalışır işte hani bir sürü şansın var değil mi öyle olduğu zaman? Ama sen bunu nasıl denetleyeceksin? Denetleyemezsin.
İşte denetleyebilmen için önce verimli öğretmenler yetiştirmen lazım ki ondan sonra verimli öğrencilerin olsun.
Hayır, sadece öğretmen değil Yusuf. Okulun sistemi, özel okullar var. Yani düşün, böyle bir şey yapabilmen için özel okulun yok olması lazım. Bütün okullar devletin bünyesinde olması gerekiyor. Rüşvet söz konusu olmaması gerekiyor. Yani o kadar çok şey var ki burada. Mecbur bu sınava girecek bu çocuk.
Yani böyle gelmiş böyle gidiyor ama tepeden tırnağa bir düzenleme yapılması gerekiyor. Tabii ki birkaç yıl e, bunun sıkıntısını çekeriz. Hocalar da öğretmenler de çeker, öğrenciler de çeker. Ama o birkaç yıl sabrettikten sonra bu sistemi kökleriyle beraber en uç dallarına, çiçeklerine kadar değiştirdiğimizde herkes bunun ekmeğini yemeye başlar. Çünkü herkes işinin ehli olduğu dallara yönelir. Yani el zanaatına yatkın olan el zanaatında kendini geliştirir. Sağlıkta yatkın olan sağlıkta geliştirir. Ticarette yatkın olan ticarette geliştirir ve bu şekilde pasta da eşit paylara bölünür.
Yani Yusuf, şöyle bir şey var. Yani bence e, böyle bir sistemin olması, benim bahsettiğim sistemin olmasının imkansız olduğunu düşünüyorum ben. Öyle olsa en azından atıyorum en çok gelişmiş dediğimiz ülkelerde öyle bir sistem olurdu ki onlarda da yok.
Var.
Kimde var ya?
Almanya'da var.
Almanya'da yine sınava giriyorsun.
Sınav var mı Almanya'da?
Tabii ki var canım.
Ama tavsiye mektubu falan filan muhabbetleri var.
E o sonra
Ya bilmiyorum, ben burada bir eğitim sistemi kurarım sana.
her ülkede giriyorsun yani mecbursun.
Sen hiç konuşmazsın. Bir saat aralıksız konuşurum. Podcast bitmez. Ve sonuna geldiğimde son cümlemi kurduğumda dersin ki ya Yusuf seninki çok ütopya bir şey ama gerçekten böyle olursa dünya değişir.
Peki her sene çıkan şu koyuncu, bu koyun güden insanlar ne deniyordu?
Çoban.
Çoban. Bu sene de çıkmış bir tane haber, ben gördüm bugün. Çoban işte tıp fakültesini kazanmış. Cerrahpaşa'da tıp fakültesi kazanmış. Her bizim ülkemiz çok seviyor galiba her <laughs> sene bir çobanı tıp fakültesine sokmayı. Nasıl oluyor? Yani ve bu insanları nasıl buluyorlar? Ben onu merak ediyorum. Adam gidip de tek tek dereceye giren insanların nerede oturduğunu, ne işle uğraştığına mı bakıyor?
Vallahi o kadarını bilmiyorum açıkçası ama yani çoban moban bilmem, istisnalar kaideyi bozmaz. Bir genel topluma bakıyoruz yani.
Hayır, bizim bir ülkemizin sevdiği şey örneği var işte. Çoban örneği.
E ne yapalım?
Çoban gitmiş dağda işte tıp kazanmış, fullemiş, sen neden yapamıyorsun? Bu bir örnektir. Anne babalar verir.
Yani bu şey mi demek yani çoban da açmış kitabı ezberlemiş yapmış demek ki bu çoban ultra zeki mi demek? Hayır. Bizim sistemimiz zaten zekayı ölçmüyor ki. Ezberi ölçüyor.
Neyi ölçüyor?
Kim daha çok ezberlerse o daha yüksek puan alıyor. İnek gibi ezberle geç, bir sene sonra hepsi vın.
Olaya bak şimdi, haberi okudum, yazıyor ya çoban diye. Tamam mı? Ya dedim merak ettim. Tıkladım üstüne işte Cerrahpaşa Tıp Fakültesi falan filan diyor. Haberin devamı var alt tarafta. Diyor ki çoban güdüyordum, ondan sonra da dershaneye gidiyordum. İki sene dershaneye gittim. E şimdi yani e, iki sene dershaneye gitmişsin. Bu niye hiç gösterilmiyor peki? Hani ebeveynler ne sanıyor biliyor musun? Sanıyor ki bu işte çobanlık yapıyor, iki tane defter açıyor, ona rağmen gidiyor bunları kazanıyor. Benim çocuğum niye yapamıyor? Halbuki o da gitmiş iki sene dershaneye yani.
Ya bunlar saçma muhabbetler bence. Ya bana ne çoban doktor oku olmuş olmamış. Ben sana genel geçer şeylerden bahsediyorum. Neyse şimdi sisteme çok salladık. Biraz da şöyle yapalım. Şimdi bu arkadaşlar hedefini tutturan oldu, tutturamayan oldu. Tabii yazıp mutlu olan da vardır ama arkadaşlar ben bir üniversite mezunu bir insanım. İş hayatına başlamış bulunmaktayım birkaç senedir. Hakeza eşim olacak hanımefendi de öyle. Size tavsiyemiz yani dört senenizi, beş senenizi bilmem neyinizi gidip işletme gibi. Yani hadi işletme okuyun da Boğaziçi okuyun abi. Marmara okuyun yani en azından. Gidip Aydın'da, Arel'de işletme okumak, halkla ilişkiler okumak vesaire çok saçma. Tamamen zaman kaybı ve sizi hiçbir şekilde hiçbir şey katmayacak. He şimdi ne diyorsun lan ben oraya yazdım diyebilirsiniz. Ama bundan dört sene sonra biz hala podcast çekiyorsak ki umarım çekeriz. Hak vereceğinizi düşünüyorum.
İş. Ya Yusuf, bir de şöyle de bir şey var. Ben artık eğitim sisteminin de çökmeye yakın olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani kazandın üniversiteyi, e hangi ara okuyacaksın? Korona. Hangi ara okuyacaksın?
Eğitim.
Bu sene kazanamayan niye üzülsün ki? Zaten kazananlar okuluna gidemeyecek.
Eğitim sistemi zaten çökmüş.
<laughs> Yani
Bak gidip gelip bana sallattırıyorsun. Abi sen öğretmensin. Senin öğrencinin cebinde ilkokul öğretmenisin düşün ya da ortaokul öğretmenisin altı yedinci sınıf. Öğretmensin, maaşın beş lira diyelim. altıncı sınıf yedinci sınıf öğrencilerin hepsinin cebinde iPhone on bir bilmem ne reklam olmasın. Hepsinin cep telefonu on beş milyar cebinde. Abi öyle sistem olur mu ya? Onlara bir şey öğreten öğretmen beş milyar maaş alırken öğrenen öğrencilerin cebinde on beş milyarlık telefon olduğunda ne verim olunabilir ki ya?
ama çocuk bunu Yusuf hayır. Çocuk çocuk nereden mi?
Öğretmen nasıl geçiniyor ki?
Hayır Yusuf, sen çocukken sanki biliyor muydun öğretmenin kaç para kazanıyor? Küçücük çocuk elindeki cebindeki telefonun fiyatını mı biliyor?
Küçücük çocuktan bahsetmiyorum ben sana. O bahsettiğim konu ters.
Üniversite mi diyorsun sen?
Hayır. Bahsettiğim konu şu. Abi sen öğretmene ne veriyorsun? Adam geçinecek mi? Nasıl geçinsin ki? Yani oturup da bütün öğrencilerle ilgilensin de bütün herkese iyi ilgi versin, bütün hepsini inceleyebilsin. Adam geçim derdinde. Böyle bir şey yok ki. Refah seviyesinde bak mesela girdik refah seviyesine.
Hadi ya. Hadi e, refah seviyesine girdik. O zaman aynı şey doktor için de geçerli. Doktor da geçim derdinde değil mi? Bütün gün herkesin ağzını Öyle ama her bir sürü şikayetçi, hastalıklı insan var. Her hepsine eşit şekilde davranman gerekiyor. Çünkü bir de vicdanın var. Hadi onu da geçtim. E sen de geçinmeye çalışıyorsun. Bunu düşünen var mı?
Ya öyle ama doktorlar
Yani bir öğretmen mi? Ben bunları duyunca çok sinirleniyorum işte. Çünkü bir öğretmen değil yani, anladın mı? Bu dünyada bir sürü meslek yapan hukukçular da aynı şekilde. Bir sürü insanın derdiyle uğraşıyor bütün gün. Ondan sonra o adama kimse demiyor ki ekmek derdi peşinde koşuyor. Sanki zorunda. Diyor ki ben sana para verdim, bunu yapmak zorundasın.
ama doktora kıyasla farklı o şimdi doktor.
Avukat için de aynı şeyi al söyledim sana.
Peki aslında konuşmak istediğimiz konuya biraz daha yakınlaşalım. Mesela bir öğrenci üniversiteye girdi. Yani bir beklenti var şimdi. Üniversite deyince hani bir liseden çıkmış bir üniversiteye girmek isteyen bir öğrenci. Üniversiteye girdi. İlk hissiyatları sence ne olur?
Ay Yusuf kaç sene önceydi. Heyecan var be. Ne olursa olsun. Ben çok heyecanlıydım. Heyecan vardı çok.
Tabii canım, üniversitenin ilk günü zaten üniversite ikinci, üçüncü, dördüncü sınıflar gelmez. Birinci sınıflar paçozlar gider. Paçozlar dediğim yani birinci sınıflardan bahsediyorum. Bunlar süslenir püslenir güzel kıyafetlerini giyer ki ilk imaj, imaj olarak güzel imaj versinler. Gidilir ama bir heyecanla bir gidersin, gidersin işte bir iki saat o heyecan devam eder. Ondan sonra birkaç gün geçer, birkaç hafta geçer. Bu muymuş lan dersin, üniversite dediğim bu muymuş? Lisenin çok da bir farkı yok. Ben öyle olmuştu yani.
Bana ne oldu biliyor musun? Ne oryantasyon var ne bir şey var. Gittik, tamam mı? Her gelen hoca, şimdi bir hoca geldi bir tane. Biz oturduk yerimize, heyecanlıyız. İşte insan keseceğiz. Anatomi öğreneceğiz. İşte kanseri çözeceğiz falan. Herkes böyle hayallerde. Oturduk, tamam mı? Dakika bir gol bir. Anatomi. Hoca geldi oturdu. Dedi ki merhaba, benim adım bu bu bu. Slayta bir bastı. Başladı anatomi anlatmaya. <laughs> Biz şok. Diyoruz ki hani kimse bizi tanımayacak mı? Kimse bize bir şey yapmayacak mı? Bildiğin heyecanım on dakika sürdü.
Benim için çok saçma oldu. Abi ben zaten girmişim üniversiteye. Mat ders matematik. Yağmur yağıyor ilk ders.
Tamam.
Hoca dedi ki bu yağmurda niye geldiniz okula? Beni de derse sokmak zorunda bıraktınız.
Gerçekten mi?
Aynen böyle değişik kafalar güzel bir adamdı. Rakı kokardı paso. Neyse. Sonra bir başladı matiki anlatmaya. Abi ben türev integralden girdi. Daha dakika bir gol bir. Ulan ben türev integral yapabilsem zaten burada ne işim var? Daha üst düzey bir bölüm seçerdim. <laughs> Matematik gösteriyor bana adam ya. Ben ticaret okumaya gelmişim, adam bana türev integral gösteriyor. Kim kullanıyor abi türev integrali ticarette?
Düşünsene. Aslında her şey topluma göre yapılsa sana ticareti öğreten bir adamın şey olması gerekmiyor mu? Çözeriz ya falan diye bir tane adam gelip ders anlatması gerekmiyor yani.
Ya öyle değil tabii ki. Ya üst düzey ticareti anlatması gerekiyor ama abi işletme dersi. V çarpı F bilmem ne. Ne F'si F'si abi, sen işletme ya, işletmeden bahsedeceksin. İşletme ne demek? Bir işi işletmek az kelime anlamı olarak. Tabii içerik olarak farklıdır ama iktisat dersi, iktisat. Abi öyle saçma şeyler, öyle hiçbir verim almadığım, Ya çok fazla sistemde sıkıntılar var abi ya. O yüzden okumayın abi. Gidin ne bileyim bir mesleği olan bir şey olun.
Ya öyle şey mi olur ya? Okumayı ne demek Yusuf?
Okumayın derken üniversite okumayın demiyorum. Saçma saçma bölümler okumayın diyorum. Abi git ne bileyim tıp oku doktor ol, av- hukuk oku avukat ol, mühendislik oku mühendis ol. Ya da ne bileyim diyetisyenlik oku diyetisyen ol, hemşirelik oku hemşire ol. Bir şey ol yani. Abi sana gösteriyor işletme işletme. Hiçbir işe yaramıyor ya. Zaman kaybı zaman kaybı.
Peki hiç kaldın mı?
Hayır hiç kalmadım ve üç buçuk ortalamayla bitirdim dört üzerinden.
Yani senin üniversitende onun çok zor olduğunu düşünmüyorum baby ama neyse.
Niye benim üniversitemdekiler insan değil mi yani? İneklerle mi ben ne bileyim.
Mata- beni ben bir, bir şey söyleyeceğim. Üniversite sınavında biz ne çözdüysek aynısını devam etmişler size.
Alakası yok canım. İlk sene öyleydi. Ondan sonra bölüm dersleri başladı tabii. Peki sen hiç kaldın mı?
Kaldım. Her sene bir dersten kaldım. Her sene yani. Hatta böyle her sene başladığında diyordum ki her dönem bir dersten kaldım bir de. Bildiğin. Ve hep diyordum ki yeni bir dönem başladığında bu sene kalmayacağım. Sıkıntısı şuydu çünkü. Biz kaldığımız zaman tamam mı? Sınavlar tatilin ortasında yapılıyordu. Bu ne demek? Tatilin yarıda kesiliyor demek ve senin ders çalışman gerekiyor tatil zamanı. Yani ceza gibi bir şey anladın mı? Ve ben adam akıllı bir tatil yapamadım ya. Bir tatil yapamadım. Ağlardım böyle. Buçuktan kalırdım ağlardım üzüntüden. <laughs>
Hı. Hiç o duyguyu yaşamadım. Tabii biraz bölüm farkı da var yani. Tıp okuyup da kalmayan da yoktur bence. Zordur. Ama e, tabii bu kadar salladık. Yiğidi öldür hakkını da yeme. Türkiye'de ya da okullarda işte sağlık eğitimi verilen okullarda bence eğitim sistemi iyi. Gayet iyi. Bizim Türk doktorlarımız da gayet iyi. O konuda hiç kimseye bir şey söyleyemeyiz. Türk doktorlarımız olsun, Türk eğitim sistemi olsun sağlık bilimleri açısından çok iyi.
Ya şöyle bir şey var. Ben e, tabii ki çok iyi. Tabii ki yetenek bakımından ben de çok iyi olduklarını düşünüyorum ama eğer ben şeye girersem işte iki doktor arasındaki diyalog ya da doktorların arasındaki muhabbete açıkçası o kadar çok sallarım ki sallamak da istemiyorum. Çünkü normalde meslekler birbirini savunur. Ben hiç duymadım öğretmen hata yaptığı zaman diğer öğretmen onu korumasın. Hani anladın mı? Ama yani doktorlukta olan kıdem muhabbeti ki ben şu an bunu söylerken işin içinde olmayan bir insan anlamayacak neden bahsettiğimi ama bir kıdem muhabbeti o kadar rahatsız edici bir şey ki bir yere gelebilmek için o kadar çok eziliyorsun ki doktorlukta gerçekten çok yıpratıyor insanı yani.
Olabilir ama e, doktorlukta pratik var bir kere abi. Sen bir insanı dikmeyi kağıt kalemle anlatamazsın. Mecbur göstereceksin. Bu şekilde ne oluyor? Bu adam dikmeyi görüyor, deniyor ve bir şekilde yapıyor. Birincisinde yapması, ikincisinde, üçüncüsünde yapıyor. Abi sen bana geliyorsun. Lojistik mesela. Bana sen saatlerce gemi anlatıyorsun. Abi gemiyi ne anlatıyorsun bana ya? Sen bana dört hafta gemi anlatacağına yarım gün sen bana bir gemiyi gezdir zaten ben onu öğrenirim.
Öyle dersler mi anlatıyorlar yani?
Ya öyle dersler de var. Örnek verdim. Pratik yok. Pratiğe dökülmüş hiçbir şey yok. Ben gümrük mevzuatını ezbere bilsem ne olacak abi? Ben gümrüğe girmedikten sonra.
Benim merak ettiğim ne biliyor musun? Mesela atıyorum bu bölümdeki hocalar hocalık dışında bu işleri yapıyor mu ki?
Çoğu yapmıyor ama sektörden gelenler de var.
Biliyorlar yani diyorsun.
Nadir. Çoğu akademisyen yani zaten ders çalışmaktan sektöre mi giremiyorlar? Ama sektörden gelenler de var. Onlar da daha başarılı oluyorlar. Hem sektörde kendini geliştirip hem de akademisyen olarak kendini geliştiriyorlar. Onlar zaten başarılı hocalar oluyorlar.
Hmm.
Mesela ama garip değil mi? Şunu da anlamıyorum. Bizde profesörler var mesela, akademisyen. Adam işletme profesörü, işte oradan master yapmış. Bilmiyorum, profesör unvanı almış. O da profesör. Adam işte senin işte hastanede üst düzey profesör, o da profesör.
Ya ama mesela işte bu çok sıkıntı yaratıyor. Siz mesela hoca profesör bile olsa bazı şeyleri yapma hakkı görüyorsunuz kendinize. Mesela dersine katılmama ya da atıyorum mesela işte dersine geç kalma ya da yoklamalarda sıkıntı. Ama bizde öyle bir şey değil. Adam ana bilim dalı başkanı geliyor sana ders anlatıyor. E ne yapacaksın o dersten sonra da gidip hastanede pratik yapıyorsun. Sıkıyorsa gelme. Sıçtı ağzına. Sıkıyorsa gelme. Hadi bakalım. Yani anladın mı?
Yani kıyaslanabilecek dallar değiller ama yani senin aldığın eğitim düzeyi bence en iyilerinden birisi yani, çünkü sağlık bilimleri iyi.
Tamam ben övmek için de açmadık bu konuyu sonuçta yani.
Yok yok yani o kadar salladık salladık. Dedim biraz da öveyim de yanlış anlaşılmayalım.
Öyle öyle zaten öyle.
Yani şimdi istediği bölümü tutturan arkadaşlarımız oldu, tutturmayanlar oldu. Bugün size aslında tavsiye vermeye çalışıyorduk ama geç kaldık. Geçen hafta belli başlı gelişmelerden dolayı podcast'imizi yayınlayıp size sunamadık. Bunun için özür dileriz. E bu hafta size üniversite sınavları açıklandı. Benim kardeşim de halihazırda bir bölüme yerleşti. Tercih yaptı. İlk tercih de geldi. Umarım herkes mutlu bir şekilde sonuçlanmıştır. Tabii hayal kırıklığı yaşayan da vardır ama.
Ya hayal kırıklığı yaşayanlara ben diyorum şunu diyeceksin. Koronavirüs var kardeşim ya. Sanki kazanan gidebiliyor mu? Aynen öyle.
<laughs> Gelecekleri söz konusu ama o kadar da basit değil.
<laughs> Öyle yani.
Ama arkadaşlar benim şahsi tavsiyem, bilmiyorum Beren Hanım katılır mı? Eğer hedefinizi tutturamadıysanız sırf üniversite okumak için de yani neyse bir sene kaybetmeyeyim ha buraya yazayım falan filan demeyin. Bir sene daha hazırlanın ya. Belki de bu hazırlanıp kaybedeceğiniz bir sene sizin otuz kırk yılınızı çok güzel kurtarmanıza sebep olabilir.
E tabi imkanı da varsa. Bazı çocukların imkanı yok biliyorsun yani.
Evet evet yani
İmkanınız varsa arkadaşlar bunu değerlendirin. Açıkçası ben çok piri değilim bu konunun çünkü gerçekten e, ben çok bilmiyorum. Dediğim gibi çok izole bir şekilde eğitim aldığım için hakikaten bilmiyorum diğer üniversitelerin derslerini ya da bir şey ama Yusuf bu konuda daha bilgili benden. Aslında onun demeye çalıştığı şeyi ben anladım. Özetlememiz gerekirse ünvanı olan e, bölümleri seçin demek istiyor. Yani bir ünvan sahibi.
bir dakika bir dakika ya bir dakika. Sen benim ben kendimi güzel ifade edemedim be mi? Sen beni burada açıklamaya kalkıyorsun, pardon da.
Sen beni niye açıklama gereksinim duydun?
Yavaş ol, bu ne sertlik pardon.
Hayır yani ben ben kendimi güzel bir şekilde ifade ettim.
Oğlum sen yayını açacaksın. Yayında en çok sen konuşacaksın. Sonra bir de yayını sen mi sonlandıracaksın? Yok ya.
Her zaman senin mi çenenin kasları fazla çalışması lazım?
Alırım senin aklını yalnız. Bana öyle çıkışlar yapma. Gebertirim. Neyse. Bunu demeye çalışmıştı. Hadi kapatsın bari.
Kapatmıyorum lan.
Konuş kendi başına o zaman.
Konuşurum.
Konuş o zaman.
Neyse arkadaşlar.
Ha, demek ki tek başına olunmuyormuş.
Cıvıklık çıkartmayalım. Umarım herkes için hayırlı bir sonuç olur. Diyecek pek bir şeyimiz de kalmadı. Şimdiden dinleyen dinlemeyen herkese teşekkür ederiz. Umarız yayınlarımızı beğeniyorsunuzdur, abone oluyorsunuzdur, beğeniyorsunuzdur, etrafınızla paylaşıyorsunuzdur. Bizi çok mutlu eder.
Arkadaşlar sizden bir şey isteyeceğim ben. Ee, yayınlarımızda gerçekten lütfen abone olun. Abone olanlar da Apple Podcast'ten dinliyorlarsa yorum yapmayı unutmasınlar. Bizi gerçekten çok mutlu ediyor sizin yorumlarınız. Aynı zamanda e, YouTube'da da KadınAdam diye arattığınızda YouTube sayfamıza da abone olabilirsiniz. Bunları görmek istiyorum arkadaşlar ben. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum da kapatmadan. Abi bu videolarda hep YouTube'da falan bir şey izleyin. Abone olun, abone olun. Yok sağ üstte abone ol, sol üstte abone ol çıkıyor diyor. Hiç sevmiyordum o muhabbeti. Dönüp de kendimizin yapması.
Ama böyle hiç de hani izlerken böyle bir cringe oluyorsun ama söylerken hiç olmuyorsun. Niye?
Söylerken ne bileyim bilmiyorum.
Sen oluyor musun? Ben olmuyorum.
Ben biraz oluyorum ya, alışamadım da.
Oluyor musun? O zaman ben birkaç kere daha söyleyeyim de bana o çıkışlarının intikamını alayım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone, abone, <laughs> aboneyim, abone.
Abi. <laughs> Peki arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, güzel haftalar dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.